Merhaba arkadaşlar, Java'da operatörler konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde de operatörlerin kullanım örneklerinden bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde hatırlayacağınız üzere operatörlerle ilgili kısa bilgiler edinmiştik ve kullanımlarından, hangi görevleri üstlendiğinden kısaca bahsetmiştik. Bu dersimizde de dediğim gibi kullanım örneklerinden bahsedeceğiz. Daha önceden zaman kaybetmemek adına burada bir takım bilgiler hazırladım operatörlerle ilgili. Bunları tekrar etmekte fayda görüyorum. Bazı arkadaşlar için bu konular sıkıcı olabilir ama benim amacım hiç programlama bilgisi olmadan sıfırdan başlayıp en azından bir orta seviyeye gelmeyi planladığım için yeri geldikçe işin en teknik detayını, yani detayını inerek adım adım anlatmaya çalışacağım. Bunun için bazı arkadaşlar bu konularda sıkılabilirler. Lütfen bu konuda da beni mazur görün. Evet, ne demiştik? Operatörler belli başlı gruplara ayrılıyordu kendi aralarında. Nelerde bunlar? Aritmetik operatörler, arttırma ve azaltma operatörleri, atama operatörleri, ilişkisel operatörler ve mantıksal operatörler diye ayrılıyordu. Bir de burada yazmadığım bitwise operatörler vardı. Onlar da işin biraz daha teknik detayı olduğu için, yani teknik konuya girdiği için burada belirtmedim. İlerleyen konularda daha çok teknik detaylara indiğimiz zaman orada da bu operatörleri, yani bitwise operatörleri göreceğiz. İlk önce aritmetik operatörlerimizi bir tanıyalım. Neydi? Artı operatörü toplama işaret, yani toplama işlemi yapmaya yarıyordu. Eksi operatörü çıkarma, yıldız operatörü çarpma, ters slash operatörü bölme ve yüzde operatörümüz ise mod alma işlemini yapıyordu. Arttırma ve azaltma operatörlerindeki biz genelde bunları hep döngülerde çok sık kullanırız. Döngülerde de konusuna geldiğimiz zaman bunların daha detaylı olarak göreceğiz. Ne yapıyordu? İki tane artı operatör yan yana geldiyse, gelirse bir değişkenin değerini bir arttırmaya yarıyor. Eksi eksi operatör ise değişkenin değerini bir azaltmaya yarıyordu. Atama operatörlerimiz ise genelde biz bir değişkene bir değer atadığımız zaman en çok kullandığımız, yani kullanmak zorunda olduğumuz eşittir operatörü vardı. Şu grup ise yine aynı şekilde aritmetik operatörlerle aynı görevi görmekte. Yalnız burada kısaltma anlamını taşımaktadır ki burada sonunda göreceğiniz eşittir işaretleri bu anlamı taşır. Yani Atıyorum sonuç adında bir değişkenimiz olsun ve sonuca sayı bir artı sayı iki değil de sonuç eşittir sayı bir ya da sayı iki şeklinde yazmaya, yani kısaltmaya yarıyordu bu operatörlerimiz. İlişkisel operatörlerimiz ki bunlar da genelde karar yapılarında, daha çok if else yapılarında bunları görmek mümkün. Eşittir eşittir operatörü yanlış anlaşılmasın. Buradaki operatörle aynı anlamda değil, yani bir atama operatörü değil de bir değişkenin başka bir değişkenle aynı olup olmadığını karşılaştırmaya yarıyordu ki bunlar karşılaştırma operatörleri de diyebiliriz. Eşit değilse, eğer eşit değilse bu operatörü, büyükse bu operatörü, küçükse bu operatörü, büyük eşitse bu operatörü, küçük eşitse bu operatörü kullanıyorduk. Mantıksal operatörlerimiz de yine aynı şekilde karar yapılarında çok sık kullanıyoruz. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir husus, bunlar normal bir numerik değer, integer ya da float ya da byte gibi bir değerler değil de ne yapıyordu? Boolean tipinde bir değerler döndürüyordu. Yani true, false, doğru, yanlış tarzında değerler döndürüyordu. Diyelim ki iki tane ya da sayı bir ve sayı iki doğru ise bunu, eğer sayı bir doğru ya da sayı iki yanlışsa bunu, yani bu ve anlamını taşıyor, bu da veya anlamını taşıyor. Bu operatörleri karar yapılarında, if else yapılarında, switch yapılarında geçtiğimiz zaman bu operatörü daha, daha doğrusu şu iki operatörü grubunu if else yapılarına, switch case yapılarına geçtiğimiz zaman daha net, daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Umarım bunlar da anlaşılır olacaktır. Hemen şimdilik aritmetik operatörlerin kullanımlarından biraz bahsedelim. Ne yapalım? Önce bir toplama işlemi yapalım. Toplama işlemi yapabilmemiz için en az bizim iki tane sayıya ve bu iki sayının toplamını bir sonuca aktarmamıza yarayan sonuç tipinde bir değişkenimiz olsun. Hemen integer tipinde sayı bir diyelim. Buna yüz değerini atayalım. Gördüğünüz üzere burada kullanmış olduğum eşittir operatör bir atama operatörüydü. Hemen arasına virgül koyarak devam edelim. Sayı iki diyelim. Buna da iki yüz diyelim. Ve bir de sonuç isminde bir değişkenimiz olsun. Bunu herhangi bir değer atamayalım. Ve noktalı virgül ile sonucu bu işlemimizi bitirelim. Alta gelip sonuç yazalım. Gördüğünüz üzere yine bir eşittir, yani atama operatörü kullanıyorum. Ve sayı bir ile burada kullandığım artı operatörü aritmetik operatörlerde toplama anlamını taşımaktadır. Sayı iki yazalım.
Ve kapatalım. Ne yapalım? Bu sonucu bize ekrana yansıtmaya yarayan bir fonksiyonumuz vardı. O da neydi? System nokta out nokta println. Eğer bunu uzun uzun diye yazmak istemiyorsanız ne yapıyorduk? C T R L space kombinasyonunu kullanarak bir ipucu penceresi açmaya yarıyorduk. Tabii ben burada yanlış yazdığım için o çıkmıyor. Hemen ne yapalım? Sayı bir ile sayı ikinin toplamı. Hemen buraya, burada dikkat edilmesi gereken bir konu. Buradaki artı operatörü toplama anlamını taşımamaktadır. Birleştirme operatörü anlamını taşır. Burada dikkat edilmesi gereken konu bu. Hemen sonuç değerini verelim. Ve programımızı çalıştıralım. Programımızı çalıştırmadan önce eğer biz projemizde hatalar var mı yok mu bunu öğrenmek istiyorsak C T R L F beş kombinasyonunu kullanarak projemizi debug ediyoruz. Yani projemizde hata var mı yok mu? Ki burada gördüğünüz üzere projemizde herhangi bir hata olmadığını söylemekte. Projemizi çalıştırmak için ise şurada gördüğünüz küçük yeşil oka basarak ya da F altı tuşuna basarak bunu çalıştırıyoruz. Evet, projemiz çalıştı. Ne diyor? Sayı bir ile sayı ikinin toplamı üç yüzdür. Yani yüz iki yüz toplayarak sonuç değerini atadı. Burada ne yaptık? Sayı bire bir değer atadık. Sayı ikiye iki yüz değerini atadık. Sayı bir ile sayı ikiyi toplayıp sonuç değerini aktardık. Sonucu da burada göstermiş olduk. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi de artı operatörünü gördük. Ben bunların hepsini tek tek yazmayacağım. Bunu siz videoyu seyrettikten sonra anlayacağınız üzere bunları tek tek sizin yapmanızı istiyorum. Bir nevi ödev olarak size veriyorum. Evet, şimdi de ise şu artı eşittir operatörünü bir görelim. Burada eşittir operatörünü, atama operatörünü gördük. Şimdi de burada artı eşittir operatörünü görelim. Şunları siliyorum. Yine artı eşittir de dediğim gibi toplama işlemini yapacaktır bize. Tabi biz burada ne yapmıştık? Hani artı operatörünü kullanarak sonuç değerini aktarmıştık. Burada sonucu siliyorum. Bu sefer buna gerek kalmayacaktır. Dediğim gibi kısaltma olarak biz bunu genelde çok kullanıyoruz. Size de bunu tavsiye ediyorum. Evet. Hemen sayı iki değişkenini yazıyorum. Ya da sayı bir de olabilir, hiç fark etmez. Ne yapıyorum? Sayı bir artı eşittir diyorum. Sayı iki diyorum.
Ve yine aynı şekilde bunu ekranda yansıtıyorum. Yine aynı şekilde sayı bir ile sayı ikinin toplamı ne olsun işte. Atadığım operatörü kullanıyorum. Yani burada alacağım bu sefer sayı bir değişken olacak. Ve projemizi çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere yine üç yüz değerini bize vermekte. Bunun açılımı arkadaşlar şu şekilde oluyor. Yani sayı bir eşittir sayı bir artı sayı iki anlamını taşımaktadır. Yani bu şekilde de yazsak, diğer şekilde de yazsak bize aynı sonucu vermekte. Dediğim gibi bu artı eşittir ya da eksi eşittir, çarpı işareti, bölü işareti, mod işareti aynı işlemi yaramakta. Yalnız ne yapıyordu? Kısaltma işlemini bize sağlıyordu. Ve gördüğünüz üzere yine aynı sonucu bize yansıtmakta. Evet, aritmetik operatörleri görürken aynı zamanda atama operatörlerini ve bu operatörleri de işlemiş olduk. Şimdi gelelim arttırma azaltma operatörlerinin kullanım örneklerine biraz değinelim. Bunun için bu kod parçacığını, bloğunu siliyorum. Yine buraya bir integer tipinde bir değişken alalım. Ne olsun? Bu x olsun. X'e de yine aynı şekilde yüz değerini verelim. Ve burada yine aynı şekilde sistem kütüphane kütüphanesini kullanarak, umarım yanlış yazmadım. Ne yapalım? X'in değeri birleştirme operatörünü kullanıyorum ve x'in değerini burada yansıtıyorum. Yine aynı şekilde tekrar uzun uzun yazmak istemiyorum. Bunu kopyalıyorum. Bu sefer de burada x'in değerini arttırıyorum. Ve yine x'in değerini burada yansıtıyorum.
Değil diye bir şey olsun. Projemizi hemen çalıştıralım. Ne yaptık burada? Derleyicimiz geldi. X'e bir yüz değiş X değişkenine yüz değerinin atandığını tespit etti. Hemen geldi burada o yüz değerini buraya koydu ki burada gördüğünüz üzere herhangi bir arttırma, yani x üzerinde herhangi bir işlem yapmadık. Olduğu gibi yüz değerini aldı, buraya yansıttı. Şu da gördüğünüz gibi. Ve hemen burada geldi. X'in değeri arttırıldı. Yalnız arttırıldı derken şu x'in sonuna koyduğumuz arttırma operatörü bir sonraki işlemde arttır anlamını taşımaktadır. Ve geldi en sonunda da ne yaptı? X'in değerini yüz bir olarak arttırdı. Bu artı artı operatörünün bir farklı kullanımı daha var. O da x'in öncesine konuluyor. Bu da aynı şekilde şu şekilde oluyor. X artı artı. Burayı bir silelim. Ne yaptı? Burada da hemen önce arttırıp hemen işleme koyacak. Yani ne yaptı burada? Gördüğünüz üzere hemen x'in değerini koydu. yüz o değişik değerini. Hemen geldi burada hemen arttırdı. Yani programa işleme sokmadan önce hemen arttırdı ve arttırılmış ifadeyi bize yansıttı. E diyeceksiniz şu değerle o değer arasındaki, yani ekran görüntüsüyle bu ekran görüntüsü arasında ne fark var? Hemen bu bloğu kopyalayalım. Tabi burada yine x farklı değerler çıkacağı için burada integer tekrar bir x x'i varsayılan ayarına tekrar geri getiriyorum. Evet, tekrar bir çalıştıralım. Aradaki farkı görelim. Tabi çok bitişik oldu. Bunu hemen şuraya slash n ifadesini koyarak slash n ifadesini koyarak bir boşluk bırakalım. Şöyle. Evet. Bu ters slash ve n işareti bir boşluk yapmaya yarıyordu. Evet, burada gördüğünüz üzere ne yapıyor? X'in değerini hiçbir işlem üzerine bir işlem yapmadan x'in değerini koyuyor. yüz değerini. Burada geliyor. Hemen yüz bir, yani yüz değerini hemen x'in değerini arttırıp yüz bir yapıp hemen işleme koyuyordu. Ve biz de burada da görüyorsunuz.
İkinci kod bloğumuzda ise ne yapıyordu? Geliyordu yine bunu dikkat ederseniz burada işlem, yani x'in değerini önceden arttırıyoruz. Hemen arttırıp işleme koyuyoruz. Bundan sonraki işlemde arttırıp koyuyoruz. Yani bu işleme koymadan önce arttırır. Bu da işlemden sonra arttırır. Bunları biz for döngülerine geçtiğimiz zaman daha rahat, daha net görebiliriz. Şimdi e, mantığını anlamanızı istiyorum. Ne yaptı burada da? Yine aynı şekilde x'in değerini hemen default olarak, yani yüz olarak varsayılan ayarına getirdik. Hemen burada geldi yine x üzerinde bir işlem yapmadan x'in değerini, yani yüz değerini geldi x'in üzerine koydu. Burada bizi ekranda yansıttı. İkinci pla kod parçacığında ne yaptı bize? X'in değerini arttırdı. Fakat gördüğünüz üzere burada yüz yazıyor. Hani yüz bir olması lazımdı değil mi? Evet. Ama burada hemen arttırmıyor. Yani bir sonraki derleyici bir sonraki gördüğü x'te bu arttırılmış değeri bize koyuyor. Ve ne yaptı? Bir derleyici burada tekrar geldi. Üçüncü kod parçacığında x'i gördü ve burada bir x'in değerini arttırmıştık. Arttırılmış değeri de geldi bize burada yansıttı. Umarım bu arasındaki farkı anlatabilmişimdir. Yani birisi işleme koymadan önce arttırıp hemen işleme koyuyor. Diğeri ise arttırıyor fakat bir sonraki işlemde arttırılmış değeri bize veriyor. Yani ikisinin arasındaki fark bu. Yine aynı şekilde eksi eksi operatörü de aynı görevi görmekte. Bunu da sizin yapmanızı istiyorum ki neyin ne olduğunu daha net anlayabilirsiniz. Hemen gelelim. İlişkisel operatörlerimiz. Aslında bu ilişkisel operatörleri karar yapılarında görsek daha iyi olacaktır. Yani anlamanız açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. İlişkisel operatörler ve mantıksal operatörler karar yapılarına geldiğimiz zaman onları da görelim. Evet arkadaşlar, operatörler konusunun sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimize görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, Java'da operatörler konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde de operatörlerin kullanım örneklerinden bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde hatırlayacağınız üzere operatörlerle ilgili kısa bilgiler edinmiştik ve kullanımlarından hangi görevleri üstlendiğinden kısaca bahsetmiştik. Bu dersimizde dediğim gibi kullanım örneklerinden bahsedeceğiz. Daha önceden zaman kaybetmemek adına burada bir takım bilgiler hazırladım operatörlerle ilgili. Bunları tekrar etmekte fayda görüyorum. Bazı arkadaşlar için bu konular sıkıcı olabilir ama benim amacım hiç programlama bilgisi olmadan Sıfırdan başlayıp en azından bir orta seviyeye gelmeyi planladığım için yeri geldikçe işin en teknik detayını, yani detayını inerek adım adım anlatmaya çalışacağım. Bunun için bazı arkadaşlar bu konularda sıkılabilirler. Lütfen bu konuda da beni mazur görün. Evet, ne demiştik? Operatörler belli başlı gruplara ayrılıyordu kendi aralarında. Nelerde bunlar? Aritmetik operatörler, arttırma ve azaltma operatörleri, atama operatörleri, ilişkisel operatörler ve mantıksal operatörler diye ayrılıyordu. Bir de burada yazmadığım bitwise operatörler vardı. Onlar da işin biraz daha teknik detayı olduğu için, yani teknik konuya girdiği için burada belirtmedim. İlerleyen konularda daha çok teknik detaylara indiğimiz zaman orada da bu operatörleri, yani bitwise operatörleri göreceğiz. İlk önce aritmetik operatörlerimizi bir tanıyalım. Neydi? Artı operatörü toplama işaret, yani toplama işlemi yapmaya yarıyordu. Eksi operatörü çıkarma, yıldız operatörü çarpma, ters slash operatörü bölme ve yüzde operatörümüz ise mod alma işlemini yapıyordu. Artırma ve azaltma operatörlerindeki biz genelde bunları hep döngülerde çok sık kullanırız. Döngülerde de konusuna geldiğimiz zaman bunların daha detaylı olarak göreceğiz. Ne yapıyordu? İki tane artı operatör yan yana geldiyse, gelirse bir değişkenin değerini bir arttırmaya yarıyor. Eksi eksi operatör ise değişkenin değerini bir azaltmaya yarıyordu. Atama operatörlerimiz ise genelde biz bir değişkene bir değer atadığımız zaman en çok kullandığımız, yani kullanmak zorunda olduğumuz eşittir operatörü vardı. Şu grup ise yine aynı şekilde aritmetik operatörlerle aynı görevi görmekte. Yalnız burada kısaltma anlamını taşımaktadır ki burada sonunda göreceğiniz eşittir işaretleri bu anlamı taşır. Yani atıyorum sonuç adında bir değişkenimiz olsun ve sonuca sayı bir artı sayı iki değil de sonuç eşittir sayı bir ya da sayı iki şeklinde yazmaya, yani kısaltmaya yarıyordu bu operatörlerimiz. İlişkisel operatörlerimiz ki bunlar da genelde karar yapılarında, daha çok if else yapılarında bunları görmek mümkün. Eşittir eşittir operatörü yanlış anlaşılmasın. Buradaki operatörle aynı anlamda değil, yani bir atama operatörü değil de bir değişkenin başka bir değişkenle aynı olup olmadığını karşılaştırmaya yarıyordu ki bunlar karşılaştırma operatörleri de diyebiliriz. Eşit değilse, eğer eşit değilse bu operatörü, büyükse bu operatörü, küçükse bu operatörü, büyük eşitse bu operatörü, küçük eşitse bu operatörü kullanıyorduk. Mantıksal operatörlerimiz de yine aynı şekilde karar yapılarında çok sık kullanıyoruz. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir husus, bunlar normal bir numerik değer integer ya da float ya da Byte gibi bir değerler değil de ne yapıyordu? Boolean tipinde bir değerler döndürüyordu. Yani true, false, doğru, yanlış tarzında değerler döndürüyordu. Diyelim ki iki tane ya da sayı bir ve sayı iki doğru ise bunu, eğer sayı bir doğru ya da sayı iki yanlışsa bunu, yani bu ve anlamını taşıyor. Bu da veya anlamını taşıyor. Bu operatörleri karar yapılarında, if else yapılarında, switch yapılarında geçtiğimiz zaman bu